Geldim.
Buraya kadar şart mıydı Kenan?
Özümüze dönmemiz gerekiyordu. Yani en azından benim buna ihtiyacım vardı.
Ne güzel çocuklardık biz.
Evet. Zaten buraya gelecektik. Seni dinliyorum şimdi. Nedir?
Ne kadar andasın ya. Ya şu kadarcık bir endişen, bir kaygın yok, bu mu?
Öyle Lale. Ne istediğimi biliyorum çünkü. Bence artık sen de bil. Sahiplen. Taşı. Bizim bir tane hayatımız var ya, bir tane. İçimizden ne geliyorsa yapalım artık ya. Sence çok tutmadık mı kendimizi?
Bu söylediklerinin tek kelimesine katılmıyorum. İstemiyorum. Kabul etmiyorum. Ben artık hayatımda kendimi güvende hissettiğim yerde ailemle birlikte olmak istiyorum. Hatta
Hatta?
Hatta seninle artık çalışmak istemiyorum. Selim'i huzursuz etmek istemiyorum. Sen söyledin, tamam işte. Karasal Lale'yim ben. Biz ayrılalım.